Evet gençler, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık? Şimdi doğrunun bir doğruya göre simetriğine geldik. Şimdi mesela rastgele bir doğru alalım. Şu doğrunun mesela şu doğruya göre simetriğini bulun diyor. Cevabın gene bir doğru çıkacağını biliyoruz. Nasıl yakaladım? Şöyle bir doğru çıkacak değil mi? Ama şurada biliyoruz şurası açıortay olacak. Evet, olay şu. D'nin denklemi verildiğinde, D'nin ve L'nin denklemi verildiğinde D'nin L'ye göre simetriği olan D üssünün denklemini bulabilir miyiz? Değil mi? Mantık ne? Mantık şu, kesişme noktasına A diyelim. Şimdi D ve L verilmiş ya. O zaman D ile L'nin kesişiminden, D ile L'nin kesişiminden A noktasını buluruz. Değil mi? A noktasını buluruz. Şimdi D üzeri aradığımız doğrunun bir noktasını bulduk. Sadece eğimi eksik. Demek ki D üssünün eğimini bulduk mu olay bitecek. Bak bu açılar aynı ya. O zaman şeyden gideceğiz. D ve L arasındaki açının ölçüsü D üssü ve L arasındaki açının ölçüsüne eşit olmalı. İki doğrunun kesişme açısının ölçüsünü öğrenmiştik. O halde şöyle yaparız. Şu iki doğru arasındaki açının tanjantını veren bir formül vardı. Neydi? Tan alfa MD eksi ML bölü 1 artı MD ML değil mi? Bunu aynı zamanda şu iki doğru arasındaki açının ölçüsünün tanjantı da aynı şeyi verecek. O zaman MD üssü eksi ML bölü 1 artı MD üssü ML. Yalnız bir dakika. Ha, yukarıda üstten aşağı geldik. Burada da üstten aşağı gelmeliyiz. Şöyle. ML eksi MD üssü bölü. Ha, burası değişmiyor. Evet, mesela bir tane örnek verelim. Bir tane örnek verelim. Örnek 1. Mesela şöyle bir, mesela y eşittir x doğrusunu çizelim. Y eşittir x doğrusu. Sonra y eşittir 2x'i çizelim. Y eşittir 2x. Sorumuz şu. Y eşittir x'in y eşittir 2x'e göre simetri olan şu doğrunun denklemini bulabilir misiniz?
Genelde ben yıllardır bu soruyu soruyorum öğrencilere. Yani %50'ye yakını y eşittir 3x diyor. %30'u 40'ı y eşittir 4x diyor. Çok az bir yüzdesi 5x diyor. 6x diye de duymadım gibi. Velhasıl hiçbir doğru cevap değil. Çok hoşuma gidiyor bu soru. Şimdi şuraların eşit olduğunu biliyoruz. Ve nihayetinde cevap da bakın orijinden geçen bir doğru olduğu için hepsi orijinden geçiyor ya. O zaman bu da y eşittir mx şeklinde bir doğru. O halde yapacağım şey işte alfaları eşitlemek. Yani şu tanjant alfaları eşitlemek. Bakın şu iki doğru arasındaki açının tanjantı m eksi 2 bölü 1 artı m çarpı 2 değil mi? Ama aynı zamanda şu iki doğru arasındaki açının tanjantı da alfa olduğundan bu tan alfa aynı zamanda şuna da eşit. 2 eksi 1 bölü 1 artı 2 çarpı 1. Buradan düzenleyelim. 3m eksi 6, 3m eksi 6 eşittir 1 çarpı 2m artı 1. Bakın meğerse neymiş? M 7'ymiş. Şimdi böyle işte kullanımı ama şimdiki örnek güzel bir örnek. Gençler bir çok ilginç bir pratik var. Eğer bir doğrunun yani D'nin L'ye göre simetriğini alırken L'nin eğimi 1 ya da eksi 1 ise çok ilginç bir pratik var. Şimdi onu göstereyim size. Mesela bir tane doğru aldım. Tamam mı? Ne olsun? Rastgele y eşittir mx artı n olsun. Sonra başka bir tane doğru alıyorum. Bu doğrunun şeye göre simetriğini bulacağız. Ne bileyim. Şu eğimi 1 olan bir doğruya göre eğimi 1 olsun. Mesela x artı p. Ben göstereceğim şeyi 1 için göstereceğim. Siz eğimi eksi 1 için olan yaparsınız. Şimdi soru da şu. Y eşittir mx artı n'in y eşittir x artı p'ye göre simetri olan şu doğrunun denklemini bulabilir misiniz? Tamam. Sorumuz bu. Şurası açıortay. Kesişme noktasına da gene isterseniz A diyelim. Tamam, soru bu. Şimdi evet biraz yorulacağız ama şahane bir şey bulacağız. Şimdi başlayalım. Ne lazım bana? Aynen. Ama burada kesişme noktaları belli diye yorulmamıştık. Ama burada anlattığım üzere önce D ile L'nin kesişme noktasını bulmalıyız. Şimdi şu noktanın koordinatlarını bulalım. Şu ikisinin denklemleri belli. O zaman onları eşitleyelim bir. Bakın mx artı n'yi Ne yapıyorum? X artı P'ye eşitliyorum. Oradan mx eksi x eşittir p eksi n. Bakın x parantezine al m eksi 1 eşittir p eksi n. Demek ki kesişme noktasının apsisini bulduk bile. P eksi n bölü m eksi 1'miş. Evet, şuranın apsisini bulduk. Bir de buranın ordinatı lazım bize. Bu A noktası bu doğrunun da üzerinde olduğu için x yerine bunu yaz. Y'sini de bulursun. O zaman y'si ne olur? P eksi n bölü m eksi 1. Evet, artı p değil mi? Evet. Şu A noktasının koordinatları gençler bu. Şimdi bu nokta şeyin de üstünde değil mi? Cevap olarak bulacağımız doğrunun da üstünde. Yani şuna D üssü diyeyim. D üssünün de üstünde. O zaman sağlaması lazım. Ama bunun bir şeyi eksik. Yani geçtiği bir noktayı bulduk da eğimi belli değil. Şimdi burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin. Gençler, burası çok önemli. Şimdi bakın. Şimdi şu gençler şurası söz gelimi x ekseni olsun. Tamam mı? Şu ortadaki doğrunun eğimi 1 ya. Demek ki bu x eksenini 45 dereceyle kesmiyor mu? Yani bakın şu açı 45 derece. Bu açı 45 derece. Peki bu açılara alfa derece diyelim. Şimdi o zaman bak şuralar da alfa derece değil mi? O zaman bak şu açının ölçüsü ne olur? 45 artı alfa derece. Peki şu açının ölçüsü ne olur? 45 eksi alfa derece. O zaman bak şöyle şuna D, buna da L diyelim. Bakın D'nin eğimi ne? D'nin eğimi D x eksenini 45 artı alfa ile kestiği için eğimi tanjant 45 artı alfa. Peki bu L'nin eğimi ne? Yok, L'nin değil. L'nin eğimi 1 zaten. D üssü. Evet, D üssünün eğimine bakalım. D üssünün eğimi ne? Tanjant 45 eksi alfa değil mi? Peki birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin tanjantı diğerinin kotanjantı değil miydi? O halde ben bunun yerine tümleyenin kotanjantı yazabilirim. Dolayısıyla 45 artı alfa. Dikkat edin, çok önemli bir şey bulduk. Şu ikisinin çarpımı 1 ya. Yani D ile, D'nin eğimi ile D üssünün eğiminin çarpımı daima 1'miş. O zaman bakın cevabın eğimini cevap olarak bulacağımız denklemin eğimini bulduk. 1 bölü mx artı sadece sabitini biliyoruz. Q'yu biliyoruz. Q'yu bulacağız şimdi. Q'yu nasıl bulacağız? A üssü noktasının koordinatlarını bulmuştuk. Sağlar diyeceğiz. Bakın başlıyorum. Biraz gıcık ama sonu güzel bitecek hikayenin. Y yerine P eksi N bölü M eksi 1 artı P yazdım. Eşittir. 1 bölü M çarpı X. X yerine de P eksi N bölü M eksi 1 artı Q dedim. Q'yu bulacağız.
Peki. Dikkat edin. Dikkat edin. Şunla şu aynı değil mi? Şunla şu aynı. Burada bir tane var. Burada 1 bölü m tane var. Bunu bu tarafa atınca 1 eksi 1 bölü m tane ne olacak? P eksi n bölü m eksi 1 olacak. Evet. Artı P de Q olacak. Dikkat edin. Şurada payda eşitleyince m eksi 1 bölü m, onlar gidecek. Demek ki P eksi n bölü m eksi 1'ler gitti m. Artı P de Q'ymuş. Peki. Q'yu bulunca artık şeyi bulduk. Cevabı bulduk. Ne o, bu kadar lafı niye ettik? Bu kadar lafı niye ettik? Şimdi oraya geliyorum. Şimdi bulduğum gençler şey değerlerini, Q değerini gelin yerine yazın. Tamam. O zaman Y eşittir 1 bölü M x artı ne çıktı? P eksi n bölü M artı P değil mi? Şimdi P'yi bu tarafa atıyorum. Y eksi P eşittir X artı P eksi N bölü M. M'yi de böyle her iki tarafı M ile çarptım. Şimdi sona yaklaşıyoruz. Bakın N'yi bu tarafa at. O zaman M çarpı Y eksi P artı N eşittir ne? X artı P. Eşittir X artı P. Peki bulduk. Bakın cevap bu çıktı. Şimdi bunu yorumluyorum. Yorumluyorum. Bana verilen denklem neydi? Bana verilen denklem şuydu. Ve ben bu doğrunun eğimi 1 olan doğruya göre simetriğini bakın ne buldum? Bakın ne buldum? X artı P eşittir M çarpı bakın hop Y eksi P artı N. Demek ki ne yapıyormuşuz? Eğer ortadaki doğrunun eğimi 1 ise bakın bu x artı P ne? Y. Yani ortadaki denklemden y'yi çek, yerine yaz. Ortadaki denklemden x'i çekersen ne olur? Y eksi P. Yani ilk D doğrusunun üstünde y yerine ortadan çektiğin y'yi yaz, x yerine ortadan çektiğin x'i yaz, bitti. Cevap çıkıyor. Yani gerçekten inanılmaz bir şey. Mesela bir tane örnek çözüp bitirelim. Şöyle şuraya bile sığar. Mesela diyor ki atıyorum y eşittir 2x artı 5 doğrusunun y eşittir x eksi 3 doğrusuna göre simetriği olan şu doğrunun denklemi nedir? Bak ortadaki denklemden y'yi çek buraya yaz. X eksi 3 eşittir. Ortadaki denklemden x'i çek. Y artı 3 artı 5 bitti. Sorunun cevabı buymuş. Ben bu pratiği yıllar önce, o belki 12-13 sene önce duymuştum. Hemen şeye baktım. Üniversiteye giriş sınavlarında çıkmış doğrunun doğruya göre simetri sorularına. 6 tanesini gördüm. 6'sının da eğimi 1 ya da eksi 1'di. Belki şans, belki bilerek yaptılar. Ama bundan da Haberdar olun istedim. Evet.